İyiymiş, merak etme. Dün gece geç dönmüş eve sadece.
Ee neymiş peki? Ne olmuş? Yalan ihbar mıymış?
Bilmiyorum. Selim mesaj attı. Babam eve döndü, her şey yolunda diye. Anneciğim madem bu kadar merak ediyorsun arasana. Çektiğin eziyete değmez yani.
Ben ne eziyeti çekiyormuşum ya? Eski bir arkadaşımı merak ediyorum iyi mi diye canım. Ne var bunda?
Of anne ya. Ya belli işte, kaygılanıyorsun onun için. Hem sen değil miydin bana aşktan korkulmaz diye?
Serra kızım ne oluyor sana? Sen beni Pınar'la karıştırdın herhalde. Ben senin annenim. Annenle böyle konuşamazsın. Arkadaşın mıyım ben senin?
Aman iyi tamam sustum. Selim'den bir şey öğrenirsem haber veririm sana. Yani bütün gün böyle merak edilmez.
Geç kalma akşamda. Selim efendi çocuk dediysem abartma.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim.
Terbiyesiz.
Bunca yıl ben nasıl bir kadınla evliymişim inanamıyorum.
Yalnız kabul edelim, etmeyelim. Kadın çok zeki bir kadın. Bak bunca zaman gerçek yüzünü nasıl saklamayı bilmiş bizden. Yani hiçbirimizin ruhu bile duymadı.
Ay Selim hariç babaanneciğim.
Öyle.
Doğru söylüyorsun. Bir de Asena'ya fazla yüklendiği için etmediğim laf kalmadı çocuğa. Demek ki bir bildiği varmış.
Ne yapıyor bu yukarıda?
Bavullarını topluyordur. Ne yapacak? Defolup gitsin. Bir daha da adımını atamaz bu eve.
Vallahi söz konusu Asena olduğu zaman ben kesin konuşamıyorum bu konuda.
Bunca rezillikten sonra aynı çatı altında oturmamıza imkan yok. Nereye giderse gitsin.
Bak canım gitsin otelde kalsın tabii, kalabilirse.
Geliyorum hemen.
Ya Onur nereye kayboldu birden öyle?
Halletmesi gereken bir iş varmış babaanneciğim, öyle acilen çıktı.
Böyle aradım bu saatte ama rahatsız etmedim umarım.
Yok yok. Etmedin. İyi ki aradın.
Serra'dan bir şeyler duyunca merak ettim seni. İyi misin? Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim. Ne kadar iyi olunursa tabii.
Serra gemilerde yasa dışı madde bulundu falan dedi ama... Ya İhsan acaba seni zorda bırakmak için bunu biri yapmış olmasın ya? Bin türlü şey geldi aklıma vallahi.
Ne gibi?
Yani ne bileyim bu Erkan manyağın önde gideni biliyorsun. Acaba görüştüğümüzü öğrendi de kendince bir işlere falan mı girdi yani? Ne bileyim böyle düşündüm vallahi.
Sen benim sıkıntılarımı düşünme şimdi. Zaten yeterince dert var başında.
Demesi kolay. Dün gece hiç uyumadım vallahi. Utanmasam çat kapı evinize gelecektim. O kadar yani.
Bütün gece beni mi düşündün?
Yani. Erkan yüzünden sıkıntıya girmenden endişe duydum diyelim.
Nilgün,
Efendim?
keşke çok daha erken karşılaşsaydık. Başka yollara girmeden, boşuna yılları tüketmeden önce. Ne zaman göreceğim seni? Bugün hiç vaktim yok şu iş yüzünden. Eğer yarın senin için de uygunsa...
Uygun. Uygun olur yarın.
Nilo, aklında olduğumu bilmek çok iyi geliyor bana.
Hadi dikkat et kendine. Görüşürüz.
Hoşça kal.